Evet arkadaşlar merhaba. Yine bir videoda beraberiz. Bugün yine geldik araziye. Artık kar özellikle bizim olduğumuz yerde bayağı eridi. Bugün şöyle göstereyim kümesi. Tavukları bir salmamız gerekiyor. Kaç gündür hayvanlar içeride. Artık bir çıkarıp hava aldırmamız lazım. Bugün de yeni yem aldık. Ee, hem biraz sandviç getirdik hem de yumurta yemi aldım artık. Mevsimi geldi. Hayvanlara doğru beslenme yapmamız gerekiyor. Sadece buğdayla olmuyor. O yüzden yumurta yemi aldık. Biraz daha iyi beslensinler diye. Şimdi onları çıkartacağım. Onları besleyeceğiz. Biraz sandviç, biraz yumurta yemi atacağım onlara. Ondan sonra da biraz gezinti yapacaklar. Hava çok sıcak değil aslında ama mecbur çıkarmak zorundayız. Hayvanlar kaç gündür içeride. Birazdan onları çıkartacağım. Çıkartırken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın yemini hazırladık tavukların. Şöyle yumurta yemi şerit şeklinde dizdik. Sandviçlerden biraz parçaladık, attık. Şimdi gelin beraber kafesi açalım. Tabii birkaç gündür dışarı çıkmıyorlar. Onlar için de iyi olacak bu. Evet, şunu yukarı kaldıralım. Şöyle.
Three, two, one.
Evet, gelin bakalım hadi. <laughs> Evet, onlar için de bayağı bir <laughs> sevinçli bir durum galiba. Bildiğin uçarak geliyorlar. Yem olan bölgeye koşuyorlar hemen. Tabii ben sürekli orada besleme yaptığım için biliyorlar. Tavuklarımızın geneli Ataks cinsi. Hani yumurtalarından faydalanmak için aldığımız tavuklar. Arada birkaç tane şurada beyaz horoz Hint kırması var. Şurada iki tane beyaz horozumuz var. Şurada bir orijinal Hint horozumuz. O ileride bakın şöyle göstereyim. Bir Hint tavuğumuz var. Şurada. Tabii şu anda büyük bir yemek savaşı var burada. Biraz buğday döktük. Biraz yumurta yemi döktük. Hayvanlarımızı şu an besliyoruz. Onlar için de iyi oldu. Hava almaları lazımdı. Kaç gündür kardan dolayı içerideydiler. Tabii burası büyük bir arazi olduğu için hayvanları yemledikten sonra kendi başlarına geziyorlar.
Yani şu tavukları şurada beslemek olsun, köpekleri beslemek olsun, gezmek olsun köpeklerimizle beraber. Ya bize mutluluk veriyor, keyif veriyor. Bunları da sizle paylaşmak istedik. Belki evden işe, işten eve, hani birçoğumuz o şekildedir. Hani belki şunları izleyip rahatlayacak olan arkadaşlarımız bile vardır psikolojik olarak. Bunlar bize keyif veriyor. Bu hayvanları beslemek, yedirmek. Hani yumurtasından çok dediğim gibi yani keyif veriyor bize. Psikolojik olarak bizi rahatlatıyor. Beni rahatlatıyor. Bilmiyorum artık başkasını. Beni rahatlatıyor işin açıkçası. Çünkü ben hem doğayı hem hayvanları severim. Ait olduğumuz coğrafyadan dolayı da yeşile, doğaya, hayvanlara merakımız var çocukluğumuzdan beri. Bulduğumuz her fırsatta, ama çalıştığımız yerde, ama oturduğumuz yerde, ama yaşadığımız muhitte bu hayvanlarla ilgilenmeyi seviyoruz, beslemeyi seviyoruz. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi birazdan, az önce tabii onu çekemedim ama az önce gittik kasaptan biraz çorbalık aldım. Biraz da sandviç. Birazdan diğer köpeklerin olduğu yere gideceğim. Buradaki köpeklerin yemeklerini dağıttım, onu çekemedim ama diğer taraftaki köpekleri nasıl beslediğimi çekeceğim, herkese göstereceğim. Ben çorbalık usulü beslediğim için genel anlamda, tabi arada işkembe olsun, sinir olsun, bulabildiğimizce imkanımız oldukça alıyoruz, veriyoruz. Ara ara sandviç veriyorum. Köpeklerimde herhangi bir kabızlık sorunu olmasın diye. Orada hamile bir dişimiz var. Ona besin takviyeli böyle sandviç, biraz çorbalık. Hamile köpeklere tabii mama verilmesinden yana birçok kişi ama şöyle bir durum var. Ee, yani mama fiyatlarını göz önünde bulundurduğumuzda, yani bizim gibi bu işi yapanlar için, hobi için, hobi şekilde yapanlar için biraz zor oluyor. Köpek sayısı fazla olunca tabii daha da zor oluyor. Ama hani ben şu anda mesela gösteriyorum. Burada şu gördükleriniz somon balığı. Alttakiler işte tavuk tiryakili sandviç, salamlı, hindi füme, işte ton balıklı. Bu şekilde sandviçler var. Mamadan bence çok çok daha iyi besin değeri olduğunu düşünüyorum ben. Onun haricinde şu şekilde e, özel tıbbi amaçlı gıda. Bunlar insanlar için biliyorsunuz. Bunları temin ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız da sağ olsun bize yardımcı oluyorlar bu konuda. E, ben bunları bu şekilde şöyle göstereyim.
Bocalıyorum. Biraz da tatlandırıcılı olduğu için hayvanlar bunları çok iştahlı şekilde yiyorlar. Şurada bir tane daha var. Onu da göstereyim size. Şu şekilde. O da kakaolu olması lazım. Şöyle onu da bocalıyorum. Döküyorum üstüne. En son e, vermeden önce bunu bu şekilde harmanlayıp hamile olan köpeğimize vereceğiz. Şimdi diğer köpeklerimizin yemek menüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, köpeklerin yanına geldik. Hamile dişimiz de burada. Gördüğünüz gibi iyice ağırlaştı, kilo aldı. Ee, şu anda elli günlük falan olması lazım. Hamileliğin ellinci günü. Şimdi şöyle yemekleri de getirdik. Şurada bir iğne var, onu alayım. Şimdi bu dişimiz için şöyle bunları ayırayım, bunları dolaşa vermeyi düşünüyorum. Buna biliyorsunuz az önce hazırlamıştık. Şöyle alayım. Tabii birkaç tane de çorbalık da bırakıyorum. Şöyle. Hamile köpeğin fazla kilo alması iyi bir şey değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani çok vereyim çok yesin mantığı doğru değil. Hamiledir tabii ki, çok yiyebilir. Şimdi az önce hazırladığımız bana göre katkılı somon balık, işte sandviç, gıda takviyesi ve biraz çorbalık. Bu zaten bu dişiye şu anda fazla. Nasıl fazla? Ee, dün biliyorsunuz az vermiştim. Ee, pazar günleri genelde, pazartesi günleri de bazen öyle oluyor. Az veriyorum. Bugün için böyle. Çorbalıkları da şöyle kovaya doldurdum. Birazdan köpeklerimizi dağıtacağım. Tabii onu tek tek çekemiyorum. Hem çekip hem dağıtmak biraz zor oluyor. Beyaz dişimiz de gün geçtikçe kilo almaya başladı. Tüyünü falan yenilecek. O da ki şu anda yemeği bekliyor, hazırlanıyor. <laughs> Tabii hayvanlar aç şu anda. Ee, diğer dişimiz de burada. sekiz aylık yavru biliyorsunuz. Hani kızım? Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Heh. Şimdi arkadaşlar ben yemek dağıtırken, özellikle çorbalık dağıtırken hep sayıyla dağıtırım. Şimdi Yaman on altı aylık güzel kalın, yani yirmi beş otuz tane de çorbalık verseniz yiyebilecek bir köpek, iştahlı bir köpek. Ama ben köpeğin hani sağlığını, tüy durumunu, deri durumunu düşünerek, yani uyuzdu, egzamaydı olmamasını düşünerek belli miktarlarda veriyorum. Ne kadar? Mesela ben Yaman'a on iki on üç tane veriyorum. İşte bu dişiye mesela sekiz dokuz tane veriyorum. Ee, işte beyaz dişime şöyle göstereyim.
Beyaz dişime işte şu anda zayıf olduğu için kilo alması için on tane veriyorum. Yani hep böyle adet adet veriyorum. Çünkü yani her köpeğin metabolizması farklı bana göre. Yiyecekleri de farklı. Şimdi e, bala dişime mesela ben dokuz, bazen on, yani o günkü duruma göre. Bazen çorbalık istediğimiz kadar çıkmayabiliyor. O yüzden sayıyı da düşürtüp veya yükseltebiliyoruz. Yalman burada. Yalman'ın geçen yürüyüşte göstermiştim. Bacağında biraz ağrı vardı. Ona bir ağrı kesici vuracağım. Az önceki yine de onun içinde. Yalman yani doksan santim bir köpek, seksen kilo bir köpek. Ama ben Yalman'a yirmi tane vermiyorum. Mesela on iki tane veriyorum. Neden? Bugün on iki tane veriyorum ki yarın da on iki tane yesin. Düzenli şekilde on iki tane yerse bana göre iyi kilo alıyor. Ben bunu denedim, gördüm köpekte. İleride dolaş var. Şöyle göstereyim, yakınlaştırıp. Orada yatıyor. Dolaşa da mesela yani hastalığından dolayı iştahsızlığı var dolaşın. O yüzden dolaşa biraz daha yani az veriyorum. Çok yemiyor çünkü. Ona Katosol B on iki vitamini olarak devam ediyorum. Baytril vuruyorum. Hem enfeksiyonu kapatmak hem de iştahını açmak, enerji vermek için köpeğe. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kapatıp köpeklerin yemeklerini dağıtacağım. Videoları izleyip beğenirseniz, abone olursanız teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.